Selam kanalıma geleyim. Ben Toca Life Luna. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapıyoruz çünkü çok istediğiniz. Zaten çekecek videom yoktu. Dedim bunu çekeyim. Evet. Bu ana alanı tanıtacağım ilk önce. Buranın ya rengi böyle. Ay. Buranın rengi böyle çünkü buraya başka bir renk bulamadım. Yani güzel durmadı bence. Buranın rengi böyle, bu yüzden kendi renginde. Girişi şemsiyelerle falan, şemsiye mi şemsiye mi bilmiyorum. Doğrusunu yazarsınız yorumlara. Ben de öğrenmiş olurum. Burada bir kilit var. Kapıyı açıp kilitlemek için. Burada anahtar falan var. Şemsiyelerin arkasına düştüm. Bir sürü şemsiye var bu arada. Az gözüktüğüne bakmayın. Neyse, burada hemen burada bir odamız var. Burası kiler tarzı bir oda aslında. Ben burayı pek kullanmıyorum. Burada ütümüz falan var. Burada niye oyuncak var bilmiyorum. Burayı bir açıyorsunuz böyle çanta cenneti. Çanta çok severek kullandığım bir şey çünkü böyle kurutma makinesi, çamaşır makinesi ve haftalık listem var. Ne yapıp ne yapmayacağım hakkında. Buraya geçiyoruz hızlıca. Burada bir ayna. Çıkmadan önce hemen kendimize bakmak için. Burada da bir oturma yeri var. Bu oturma yerinin olayı da şu. Ayakkabınızı bağlarken oturmak isterseniz ya yere oturmayalım, pis olmasın üstümüz falan diye bunu koydum. Çünkü her gün silinmiyor yerler ne yazık ki. Her gün silemem. Neyse. Ha! Krem şanti ne yapıyorsun ya? Ay, korktum. Korkuttun beni krem şanti. Ne yapıyorsun? Burada uyudun mu? Gel bakalım seninle devam edelim ev turuna. Hev hev hev. Dışarıyı göstermedim. Çok haklısın krem şantim. Bu arada Hera krem şantiye çok bakım yapıyor şu sıralar. Her gün farklı taçla geziyor. Hev hev. Hoşuna gidiyor krem şantinin de tabii doğal olarak. Neyse, ben size dışarıyı göstermemişim harbiden. Çıkalım. Kapatalım arkamızdan kapıyı. Selam çocuklar, nasılsınız? İyi. Çok iyi. Şerleniyorum. Evet, o da bir cevap tabii. Dışarıya hiç eşya koymamışım. Neyse, evimin depolaması doldu. Evimde bir şey koyamam artık. Öyle yani hiçbir şey koyamadım. Burası böyle bomboş kaldı. Hiç içime sinmiyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Bu arada videonun kaçıncı dakikası bilmiyorum ama evimi kopyalamayın arkadaşlar lütfen.
Neyse çocuklar, siz eğlenmenize bakın. Ben de gideyim. Ama ilk önce birazcık trambolinde zıplayacağım. Çünkü bu trambolini Hera yokken almıştım. Beni çok eğlendiriyor gayet. Ah, ayağım burkuldu. Ya, sarsıldım baya. Ayağım bir tık acıdı ama yani yok bir şey kremellerim. İyiyim. Videomuza devam edelim. Krem sen de benimle geliyor musun? Burada çocuklarla mı kalacağım? Hew hew. Tamam. İyi eğlenceler Sam, Lily, Hera ve Krem Şanti. Bye bye. Bye. Bye bye. Şöyle açayım çıkayım. Asansörü göstereyim ben size. Asansörümüz sade olmadı o kadar ama şık bence. Neyse geçelim. Şimdi evin en büyük odalarından biri salon. Salon yine benim çok boş. Benim her yerim çok, evimin her yeri çok boş. Nedeni ise çok hızlı eşya toplama alanında oluyor modern mansiyon. Toca Boca. Buradan sana sesleniyorum. Lütfen şunu düzeltir misin? Evime hiçbir şey koyamıyorum. Delireceğim. Neyse devam edelim. Küçük bir sinirden sonra. Burada en sevdiğim alan var. Hera'nın resim çizdiği alan. Ben burada oturuyorum. O buralar, bu iki kısımdan birinde oturuyor ve resim çiziyor. Birlikte resimlerini puanlıyoruz. Tasarımcı falan olmak istiyor galiba. Öyle bir şeyler demişti. Unuttum. Kötü bir anneyim. Neyse devam edelim. Buraya CD'leri falan koymak için yer yapmıştım. Televizyon herkesin evinde bulunan bir şey. Böyle güzel bir koltuk setim var. Burayı ben seviyorum. Çünkü hani koltuklar aşırı rahat ve güzel. Bence siyah renk buraya çok uydu. Bir hava kattı kendi içinde. Burası küçük bir köşe yaptım. Burası çok boş kalıyordu. Ne yapabilirim dedim. Burayı yaptım. Sıra banyoda. Banyoda aslında o kadar fazla bir şey yok. Gayet gündelik eşyalar. Burada niye dolap var derseniz eşyaları bazıları dolapta saklanmalı. Çünkü hani bozulmamaları adına. Yüz bakım eşyalarının. Burada alt değiştirme masası, küvet, iki tane tuvalet var. Görülecek bir şey yok yani kısacası. Artı olarak benim bir tane giyinme odam var. Yani giyinme odamın bu koltuğunu ben dizayn ettim. Koltuğunu dizayn ettim derken bu yastıkları koyma fikri benimdi. Lütfen çalmayın. Yapan varsa da bilmiyorum yani ben yaptım sanıyorum galiba ilk.
Burada içinde işte eşyalar var bir sürü. Kameralarımı da ben buraya koyuyorum. Burası hem benim çalışma alanımda. Bazen editleri de burada yapıyorum. Çünkü burası rahat hissettiriyor. Güneş buradan geliyor ya, hoşuma gidiyor. Neyse devam edelim. Sıra ikinci katta. Ben ikinci kata çıkıp geliyorum o zaman. Evet, bir geliyoruz. Burası süslü şanlı manlı. Burada bazı eşyalar var Hera'nın ve benim karışık. En altta krem şantinin eşyaları var. Burada krem şantinin bir tane oyuncağı var falan. Burası böyle. Buranın yine duvar rengini değiştirmedim. Hoşuma gitti burası. Bir şey itiraf etme zamanı geldi. Ben burada bu evi ve şu havuzu internetten baktım. Pinterest'ten. Kaydı açtım ya. Açmışım. Pinterest'ten baktım. Çünkü yani ay elime bu geldi. Burası için güzel bir şey bulamadım. Hoşuma giden ve içime sinen bir şey bulamadım. Bu yüzden burasını kopyaladım. Ama buradaki şey fikri kesinlikle benim. Bu oturmak için yere serdiğimiz bez fikri ve bu oyuncak fikri kesinlikle benim. Bunu ama gerçi galiba bunu alabilirsiniz. Benim için o kadar bir sıkıntısı yok. Burada çocuklar için oturma alanı. Burada bizim için oturma alanı. Ve havuzum. Bu kadardı burası. Geçelim. Mutfak. Ben mutfağımı çok seviyorum. Size dolabımın bir özelliğini göstereyim. Şuradan bir tane kupa alalım. Bunu buraya koyuyorsunuz, tamam mı, bu ekmeği buraya. Tıklıyorsunuz ve tam tam tam. Mükemmel bir vişne suyu veriyor burası size. Benim tabii yani şeyim elektrikli olduğundan dolayı, buzdolabım elektrikli olduğundan dolayı böyle şeyler veriyor, yapıyor. Benim en sevdiğim şeylerden biri bu bence. Çünkü yani buzdolabının böyle teknolojik olması çok işe yarar. Bakın mesela şimdi kola geldi. Düğmesine göre basıyorsunuz ve geliyor. Aşırı rahat ve pratik bence. Onun dışında bu kısmı çok seviyorum. Çünkü tüm eşyaları buraya yığabiliyorum ve bence çok güzel gözüküyor. Yığıntı bile olsa. Benim odam. Benim odamda yelpaze var. Şükür sıcaktan kurtulmak da açısına. Odamda en sevdiğim kısım masam ve bu masam. İki masam var. İkisine bayılıyorum. Çünkü bu masa yani o kadar tatlı ki benim adıma için yapılmış bir masa. Makyaj odası. Makyaj odasının buralara kıyafet koyacağım ama en süslü kıyafetlerimi koymak için bekliyorum. En süslü kıyafetlerimi arıyorum orası için. Karamellerim. Ve karamellerim burası böyle. Yani burası küçük bir oda. Buna söyleyecek bir şey bulamadım. Makyaj odam işte, ne denilebilir ki? Her arada buralara girip kendim makyaj yapıyor. Yapmasını istemiyorum ama yapıyor. Ne yapalım işte.
Ve evin en büyük odalarından biri Hera'nın odası. Bu oda çok büyük çünkü Hera'nın rahat etmesini istiyorum. Kendine özgü bir alan oluşturabilmesini istiyorum. Bazen benim yanıma gelmek istemeyebilir, içine kapanmak isteyebilir. Bu oda ona gayet yeterli bence. Giysilerini astığı bir alan. Burada bale yapması için bir alan. Ve oturması için bir alan var. Balenin önüne hemen. Bale şeysinin önüne hemen. Yatağı, oyuncak kutusu, televizyonu, her şeyi var anlayacağınız. Neyse, ev turumuz burada bitmiş olsun. Sizleri öptüm. Karamellerim, sizleri çok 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 seviyorum. Kucak kucak öpüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı, yorumlarda da evim hakkında ne düşündüğünüzü belirtmeyi unutmayın.